Kendimi Barbie gibi hissediyorum. Her şey pembe. Üstüm pembe, yastık pembe, <laughs> örtü pembe, burası pembe, her taraf pembe. Bir benim pembe olmadığım kaldı. Şaka bir yana C B Y Stotyrs veya namı diğer C B Y Stotyrs kanalımızın ilk vloguna hoş geldiniz. Size bir şey söylemek istiyorum. Bu vlog böyle spontane bir şekilde gelişecek. Yani doğaçlama olacak. O yüzden biraz böyle bir kısa olabilir. <laughs> Nasıl olacak? Şu an pek emin değilim yani. Uzun mu olacak, kısa mı olacak? Ondan emin değilim ama sakin ve sade vlogları seviyorsanız bu vlog tam size göre. O zaman duştan sonra görüşürüz. Saçım başım da dağılmış zaten benim. Dışarı çıkmaya hazırlanıyorum ve kombinim böyle olacak. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Güzel bir kombin mi sizce? Bana böyle çok resmi geldi, sanki toplantıya gidiyormuş gibi hissedeceğim ama çok seviyorum ben böyle giyinmeyi. Yanıma bir de parfümle dudak koruyucusu da alacağım. Başka bir dudak koruyucum daha var. Böyle Blueberry Pie yazıyor. Yaban mersini turtası ama hani kokusunun yaban mersini turtasıyla alakası yok yani. Dudak <laughs> dudak koruyucusunu böyle kontrolsüzce <laughs> kontrolsüzce sürersen öyle olur. Alışveriş merkezindeyiz şu an. Kar tanelerimiz. <laughs> Öyle hitap ediyorum ben takipçilerimize. O zaman ben sürprizimizi söylüyorum.
Söyle.
Bowling oynayacağız arkadaşlar.
<laughs> Bowling.
<laughs> Çok ciddi. Yayın kazasından sonra başka bir kazamız daha var. Labutlar yok arkadaşlar. Çok iyi, evet bak. <laughs> He. Şimdi arkaya bir arkadaşlarını gönderdiler.
Yok, İlham gelince gelecekmiş.
Labutlar.
Biz öyle dediler.
Labutlar gelince. Ha geldi geldi. Başla. <laughs> Çekiyor musun? Arkadaşlar spare geliyor. İyi izleyin burayı.
Şöyle yapacağım. Bir tane
Spare geldi.
Bu tur değil, diğer turda
Başladım.
Senden bir spare bekliyoruz Zeynep. Bilardo oyna. Gibi oynadığında nasıl oynuyor, nasıl oluyor biliyor musun? Böyle atıyorsun ya.
He.
O vurduğun diğerine sıçrıyor.
Bilardo var mı burada? Var mı burada bilardo?
Çok pardon.
Önemli. Bilardo
Yok diye biliyorum. Nasıl strike gelecek göreceğiz. Öyle bir odaklanarak atacağım. Olmadı be. İnşallah şey olmaz. Futbol oynuyormuş gibi böyle kaleden geçmiyormuş gibi ortadan atmam. Bu da bir başarı. Fırlatsaydın Zeynep. Yes be. O kadar ayarlayıp nasıl daha şeye kadar, sona kadar gidebiliyor? Ben bunu anlamadım gerçekten. Fizik kurallarına aykırı bir şey yaptım şu anda.
Başladım.
Olsun, bu da iyi. Sonunda bir strike patlatırım diye düşünmüştüm ama olmadı. Ya insanlar Lego'dan çiçek bile yapmayı başarmışlar. Bu kadar modern bir ülkeyiz. İşte bu kadar modern bir dünyada yaşıyoruz. Bowling maceramız bitti.
Evet.
Gençler.
O finito yaptı.
Finitomu yaptım.
Aynen.
Tabağı soğuk zannedip bir elledik. Ondan sonra ben Allah diye bir <laughs> bıraktım tabağı.
Allah mı?
Allah deyip bir bıraktım tabağı. Parmağım hala acıyor şu an.
Nasıl yapsak ya?
Nasıl yaptım ben hiç bilmiyorum. Hiç bir fikrim yok şu anda.
Bak bana gelecek yere. Sana geldi.
Galiba bunu fırında ısıttılar bu tabağı direkt.
Hı?
Bunu.
Yemek yerken o kadar komik anlar yaşadık ki. Ama bak şimdi getiren abi çıplak elle tutuyor tabağı. Ben de sıcak değil zannettim. Ondan sonra bir dokundum.
Bu bir tuttu.
Bir dokundum, Allah dedim. <laughs> Zeynep'in önüne bırakıyorum tabağı.
<laughs> Ben kalkmıyorum.
Çok komikti. Abi de şaşırdı.
Evet, çok şeydi ama.
Doğru yerdeyiz. Müzik videolarımı izleyenler ne demek istediğimi anladı.
Videodaydım.
Sanat Parkı. Ufak da olsa bir macera yaşadık şu anda. Size çok garip bir şey anlatacağım. Şimdi durakta otobüs beklerken hani bekliyorum, otobüs gelmiyor. Ondan sonra bir e, uygulamadan acaba ne kadar kaldı diye bakacağım. Bakacağım derken bir baktım otobüs gözükmüyor hiçbir yerde. Geliyor diye gözükmüyor. Hiçbir durakta otobüs gözükmüyor yani. Bir günde üç tane kıyafet giydim. Çok eğlenceli ve keyifli bir gündü. Bu güzel günde bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ama tabii ki de hayat sadece eğlenceden ibaret değil. O yüzden kendimizi geliştirecek şeyler de yapmamız gerekiyor. Tam da bu yüzden bu vlogu kitap okuyarak bitireceğim. Böylece bir günü daha geride bıraktık. Eğlenerek öğrendiğimiz güzel bir gün oldu. Videonun başında vlog kısa olabilir demiştim ama hiç de düşündüğüm gibi olmadı gerçekten. Yani bilmiyorum aslında videoyu düzenleyince kaç dakika olacak, böyle kaç dakika kaç saniyeye çıkacak falan. Hani hiçbir tahminim de yok.
Videonun kaç dakika olacağının önemi yok aslında. İstediğim tek şey gününüzü güzelleştirmek. İnsan güzel anlarını başkalarıyla paylaşınca mutlu oluyor. Ne yazık ki burada vlogumuzun sonuna geliyoruz dostlarım. Ben de Barbie olarak geldim. Enid Sinclair olarak gideceğim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. When the night gets cold, we won't be alone.